Hepinize selamlar dostlarım. Bence bugün e, G T A Miami Vibe ile karşınızdayım. Yani G T A San Andreas'ın modu olan, bir modu olan Miami Vibe moduyla karşınızdayım. Yani bana kalırsa biraz Cyberpunk, burada başka bir şey var, oraya bakmayalım şimdi. Cyberpunk, G T A altı, ne bileyim böyle karışım bir şey olmuş, öyle bir mod olmuş yani. Ee, görevleri var. Daha demo sürümde yedi buçuk gigabayt. İlk görevi ama ben geçtim, onu çekmek istemedim. Ee, direkt size böyle free roam, yani serbest takılmayla göstereyim dedim. Onun dışında B S ile gideriz, o görevi de yaparız. Şimdi bizim otelimiz burası. Zaten görevi, ilk görevi bitirdikten sonra siz zaten burada başlıyorsunuz. Y tuşuyla kaydediyorsunuz. Bu modda Y tuşuyla olaylar gerçekleşiyor. Yani bir aktivasyon yapmak için vesaire Y tuşunu, yes artık o anlamda ne, ne diye bilmiyorum. Bu arada etrafı da görüyorsunuz. Bakın şu palmiye ağaçları falan. Bir Vice City Cyberpunk havası var. Yani hem Vice City hem G T A altı falan. G T A altının Vice City halini düşünün. Bir de Cyberpunk havası. Öyle bir mod yapmışlar. Dediğim gibi daha demo sürümde tam değil. E, çıktığı zaman daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda zaten bana kalırsa gayet iyi. Ama arada crashleri oluyor. O da ayrı mesele. Biraz takılalım. Yani direkt polisi peşimize taktık. Arka bir olabilir. Atlatırız herhalde. Biraz şehirde takılalım. Siz de etrafı görmüş olun. Şöyle bakın. Ya mükemmel mod. Ama seksenlerin doksanların retro havasını da vermiş yani. Vice City'nin remake hali mi desem artık buna, ne desem bilmiyorum ama gerçi San Andreas modu bu. Miami modu bir de yani tam Vice City değil de zaten Vice City biliyorsunuz Miami'den esinlenerek yapıldığı için yeni Vice City diyebiliriz. G T A altı demo da diyebiliriz böyle. Yani o tarz bir şey de olabilir, bilmiyorum. Yavaş yavaş yavaş. Yeri de bayağı karanlık arkadaş ya. Ama güzel modifikasyon, modifikasyon yapmışlar yani, bilmiyorum. Şimdi burada kıyafetçi dükkanı var. Oradan içeri girdiğiniz zaman kıyafetinizi ayarlıyorsunuz. Y tuşuna basıp içeride. Burada da aynı şekilde burgerci var ama buralarda zaman kaybetmek istemiyorum. Size şöyle bir şehri gezdireyim. Linkini açıklamaya bırakacağım. Kurulumu kolay zaten. Direkt e, indirdiğiniz gibi masa üstüne klasör açın. Sonra içindekileri klasörü atın ve oradan G T A Exe'den oyuna girin. Kolay yani. Yani herhangi bir ek G T A San Andreas'a gerek yok. Zaten yedi buçuk gigabayt. Bunun üstüne San Andreas'ı mı koyacaksın? Görüyorsunuz geziyoruz işte. <laughs> Yanlışlıkla birini öldürdük. Yani ragdoll'lar falan filan var. Yani dediğim gibi bayağı güzel mod yapmışlar. Bayağı yani kapsamlı bir mod.
Şurada göreve girmeden önce şuraya bir gidelim de. Fazla çekmeyeceğim arkadaşlar. Fazla video uzatmak istemiyorum yani boş yere. Burada liman var. Limanın içerisine mi giriyoruz? Buraya bir bakmak istiyorum. Buraya ben hiç görmedim. Otelmiş lan bura. Resepsiyon. Kimse yok. Bu ne lan oğlum? Resepsiyonda ne var? Burada çıkılıyor mu? Yok. Yok. Çıkılmıyor. Aa bak burada buradan geçiyoruz. Kata da çıkıyoruz. Bu odaya girilmiyor. Buraya da heh, giriliyormuş. Bir dakika, belki buraya da girer. Yok, girmiyor. Buraya da üst kata çıkıyor mu? Yok. Sadece burası. O bu odaya giriyor. Kalıyorum burada. Yok, kalmaz. Peki ben niye girdim buraya? <laughs> Neyse çıkalım arkadaşlar ve görevimize gelelim. Karakterimize bu adını bilmiyorum. Ben buna Genç Tommy diyorum ama. Çünkü kıyafetçi dükkanında arkadaşı Tommy gibi yapabiliriz. Hatta gideyim bu arkadaşı biraz Tommy'ye benzeteyim. Bizim Tommy Vercetti'ye. Benzeteyim de tam olsun. B S'ye gireceğiz. B S bizi bekle. Ben önce şu karakteri bir kıyafetçiye götüreyim. Bunu bir Tommy Vercetti yapayım. Of. Ne drift attık lan. Miami Vice diye bir dizi vardı arkadaşlar böyle seksenlerde. O diziyi bilenler bilir. Ona benziyor biraz. Zaten şu bu mod Miami'de geçiyor. Yani onu da söyleyeyim. Yani gerçek Miami'de geçiyor. Yani Vice'de geçmiyor. Neredeydi lan o yer? Kıyafetçi burada. Şimdi gidelim de. Biz nereye işaretledik la? Kaç tane? Ha, iki tane kıyafetçi var. Okey. Şuradakini bilmiyorum. Oradakine girdim de buradakini bilmiyorum. Buradakine girelim o zaman. Sonra duruma göre diğerine bakarız. Bakalım arada fark var mı? Y'ye basıyoruz. Jackets. O jackets. Burada farklı, burada farklı şeyler var. Her kıyafetçiye farklı şeyler satılıyor. Ama tabii ki de ben buradan çıkacağım. Niye çıkacağım? Ee, çünkü benim burada işim yok. Yani Tommy kıyafeti yapacağımız yer burası değil çünkü diğer kıyafetçi. Oraya gidelim. Yavaş aslan yavaş. Diğer kıyafetçi dükkanı. Aa, burası da değil gerçi ama burayı bir dakika, burası da değil ya. O neredeydi? Bir kıyafetçi daha vardı. Ha, buradaki buradaki. Buradaki. Bunlar değil. Her birinden farklı var ama benim Tommy kıyafeti buradaydı. Havai gömleği var. Mavi. Tam Tommy olursunuz cidden yani. Karakter de hafif andırdığı için Tommy'yi.
Yavaş oğlum, o nasıl bir dönüş? Kalbim kırılıyor ama. Bu arada neden şapka taktığımı soracak olan varsa ve merak eden varsa söyleyeyim. Saçı kestirdim ama saç e, bayağı kısa kestim. Yani Johnny Sins'e benzediğim için o yüzden kendimi göstermek istemedim. Yani saçımı göstermek istemiyorum daha doğrusu. Dediğim gibi Johnny, Johnny Sins Reis'e benzediğim için göstermek istemiyorum. O yüzden şapka taktım. Ve bir diğer konuya da değinmem gerekirse, kıyafetçi gireyim de onu da söyleyeyim. Bir diğer konuya değinmem gerekirse artık eskisi gibi sık video atamayacağım arkadaşlar. Şu Type altıda mıydı? Shirt. beş yok bu. Ya bu değil abi. Shirt. Shirt. Bir Hawaii. Heh. Yok, Hawaii'nin üstteki lan dur. Üstteki dur. Üstteki heh. Üstteki. Tamam. Pantolonu da bakın Tommy olduk hemen. Type üçte yaparsak pantolonu. Güzel. Buradan beards yani beards'tan sakallarınızı yapıyorsunuz. Haircut'tan sa- saçınızı yapıyorsunuz. Ben sunglass'ı bir çıkarayım da Allah için. Eko olmuyor. Güzel bak, böyle tam Tommy olduk. Tamam, şimdi Tommy olduk. Her neyse, dediğim gibi ben artık eskisi gibi sık video atamayacağım arkadaşlar. Haftada bir veya iki. Ayda bir de olabilir, bilmiyorum. Çünkü işler açıldı. Benim işler başladı. Yoğunum yani. Pandemi döneminde malum boş olduğumuz için paso video atıyorduk ama şimdi artık öyle olmayacak maalesef. İşten güçten dolayı pek video atamayacağım. Zaten video atma hevesinde pek kalmadı diyebilirim. Neden dersek çünkü abone gelmiyor. Doğru düzgün beğeni yorum gelmiyor. O yüzden o, e, video atasında pek yok. Kim ateş etti lan? Neyse. Miami şehri de hakikaten böyleyse yani bilmiyorum. Gerçi burada seksenlerde falan geçiyor herhalde. Çünkü öyle bir hava var. Girelim bakalım sıradaki görevimize. Yanan tekerler. Bu görevi de yapacağım. Sonra da zaten videoyu bitiririm. Oo, burada neler oluyor? Oo, abimize bak. Ben Robert Seraklı'na bakıyorum. Ee, burada olması lazımdı. So, you're the Lance. Aa, sen duydum Lance'sin. Ee, senin Liberty'de istemediklerini benim aileme nasıl e, içine edersin? Nasıl onları dağıtırsın? Ya çok hızlı geçtiği için şey yapmıyorum. Karakterimizin adı da Lance'miş bu arada. Ee, olay ne? Ben bana olayı hepsini çevirmek istemiyorum. Çünkü çok uzun ve hızlı geçtiği için şu karıları da fazla çekmeyelim. Öyle geç direkt ya. Pezevengi çekmeyelim şimdi. Yanlış iki karıyı da sağ koluna melek gibi.
Take the car before cops get to you. Polislerden önce arabayı al diyor. Bir araba varmış. Onu polislerden önce almamız lazımmış yani. Tamam, alalım. Pole position. Bakın Vice City'deki isimler var bu arada. Mesela bizim olduğumuz otel Ocean View'de, o otelin adı Ocean View Oteli. Burada Pole Position Kulübü. Yani Vice City'den isimler var. Polislerden önce orada olabilirsem ne ala. Üf, ne viraja girdik lan. Bu arada bende silah yok. Çatışamam. Bilginize sunarım. Polislerden önce o aracı ben alacağım. Rahat olun da. Ama bu salaklar yüzünden alamayabilirim. Fena bir handling var burada. Araba bu mu? Alalım. Güzel bir arabaymış. Nereye götürüyoruz? Club aldık. Evet. Polisler geldi. İşlere bak. Oo, ne oldu lan orada? Hedefi takip et diyor. Da arkada ne oldu lan öyle? Polis durduk yere patladı lan. Ha. İki yıldızımız var. Oo. Oo oo oo. <laughs> Mal ya. Şimdi ben de mallık yaptım yani, böyle bir drift olmaz. Şimdi araç patlarsa sıçarız. Görev biter. Bas o yüzden. Bas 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 bas. Ne basıyor be? Tamam geldik, inşallah burada görev biter. Bu ne oğlum yani? Oyun, oyun o kadar karanlık ki bir şey görünmüyor ki abi. Işıklandırmaları yapmaları lazım. Bunlara çalışılması lazım. Sakin ol dostum, sakin ol. Calm down buddy. Nasıl gireceğiz oraya biz? Ha tamam. Geldik. Arabanın içine ettik ama olsun. Sen hızlısın dostum. Bobby'nin söylediğine göre sen burada yeni güçsün diyor. Gerisini okuyamadım. He. Drop by sometime, there is work to do. Arada uğra diyor. Yapılacak işler var diyor. Tamam kapat lan telefonu, boş ver. Suratına kapat. Suratına kapat. Suratına kapat. Boş ver. Suratına kapat. Görev geçirdi. Eksi bir dolar mı?
Ne? Nasıl yani? Niye eksi bir dolar? Ha, üç yüz oldu. yüz oldu. Ha, yüz dolar da o sıfırlar gözükmemiş ama eksi olunca o başta ben bir tedirgin oldum lan. Görev, göreve geçiyorsun, parandan kesiliyor. Burada bir şey var. Görev burada. Ama sırada görev yapmayacağım arkadaşlar. Size şu uzun Y M V mesela yazalım. Uzun Y M V silah, yani hileler hala geçerli. Mesela ragdoll'ları göstereceğim size. Dur. Görüyorsunuz insanlar gerçekçi ölümler. Mesela bunları oynatabilirsiniz bakın. Max Payne iki gibi yani. Şöyle şimdi mesela şöyle bir kim bana ateş ediyor? Polismiş. Nasıl? Bu mu? E, atış şey, bu mu? Ha, buymuş diyorum. Polis ikiye bölündü arkadaşlar. Yaşıyor mu? Yok, yaşamıyor tabii. Dediğim gibi gerçekçi ölümler var bakın. Kime doğru niye koşuyorsun lan? Oo, adam bak. Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Dediğim gibi gerçekçi e, böyle ragdoll'lar var. E, yani bayağı iyi mod. Demo sürümde olmasına rağmen hasar alırken niye titriyoruz onu da anlamıyorum. Al bunu da. Adam çarpıldı lan. Dur. Oba. Şu an tam Tommy Vercetti olduk ya. Yalnız bayağı bir hassasiyet fazla var gibi. Yeah. Fena kaos oldu lan ben ölürken. Karakter Tommy gibi yaptı da karakterimiz adı Lance'miş. O da güzel oldu. Ee, her neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olun ki beni de en azından video çekme teşvik, ya beni video çekmeye teşvik edin yani. Çok sevinirim abone olursanız. Ee, diyeceklerim bu kadar. Linki açıklamaya bırakacağım dediğim gibi. Kurulumu da kolay. Ee, zaten direkt hazır halde iniyor. Siz sadece masa üstüne çıkarıp e, oradan açıp açacaksınız, oynayacaksınız.
Ama Rusça olarak oyun açılıyor. Onu da e, ayarlarda zaten İngilizce seçeneği var. İngilizce yapacaksınız. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada yüzebiliyoruz da, onu da göstereyim. Atlamaya hazır mısın? Etrafta böyle bakın. Oy! Suyun altı tabii ki de bulanık. Orada bir gerçekçilik hakimiyeti var. Batalım mesela suyun altına. Bakın pek bir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben neredeyim? Heh. İşte, suyun üstüne de çıkmıyor abi. Heh, çık. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar, dediğim gibi. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, umarım, yani bilmiyorum işte aboneler falan veya beğeniler yüksek gelirse, eğer devam ederse video atarım. Onun dışında video atmam zor. Dediğim gibi atasım da gelmiyor o durumda. Zaten işim de var. O yoğunluktan dolayı pek atamıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.